Adana Büyükşehir Belediyesi 153 Çağrı Merkezi bünyesinde yeni sistem uygulamasıyla evinde çalışma olanağı tanınarak istihdam edilen engelli Eylem Kobalan'ı ikametgahında ziyaret eden Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, daha fazla engelli vatandaşımızın topluma kazandırılması gerektiğini söyledi.
Eylem Hanım'ın kendi evinde olduğu yerden
Evet. Bana vermiş olduğunuz bu fırsattan dolayı gerçekten çok teşekkür ediyorum.
istihdam edilmesi ve faydalı, üretken bir insan olarak kendisini toplumsal hayatın içerisinde görmesi bizim için sevindiricidir.
Sağ olun. Evet. Evde oturmasınlar.
Adana Büyükşehir Belediyesi 153 Çağrı Merkezi'ne gelen vatandaş şikayetlerine yönelik ilgili daire başkanlarından gelen çözüm bilgilerinin halka aktarılmasıyla ilgili olarak evinde çalışan engelli Eylem Kobalan, Adanalıları arayıp çözümleri ve uygulamaları iletmeye başladı. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, Eylem Kobalan'ı çalıştığı evinde ziyaret etti ve daha çok engelli vatandaşı istihdam etmek ve üretimlerine toplumda kendi ayakları üzerinde durmalarına olanak tanımak için verilen çabanın arttırılması gerektiğini söyledi.
Hayırlı olsun inşallah.
Çok sağ olun.
Buna benzer örnekleri çoğaltmalıyız. Yeterli değil, bunun farkındayız.
Başkan Sözlü, personelimizin evinde çalışacak olması ve bu şekilde istihdam edilerek üreten, çalışan bir birey haline gelmesi elbette bizim için sevindiricidir. Benzer örnekleri çoğaltmamız gerekiyor. Adana Büyükşehir Belediyesi olarak evden çalışma konusunda örnek teşkil edecek bir uygulamaya imza atmanın mutluluğunu yaşıyoruz diye konuştu.